Şimdi Ümit Aktan'la bir Skype bağlantısı yapacağız ve Galatasaray'ın gündemini kendisiyle değerlendireceğiz. Ümit Aktan, günaydın, merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ezgi, iyi yayınlar, kolay gelsin diyorum.
Çok teşekkürler. Seferovic'le başlayalım isterseniz. Geçtiğimiz hafta e, iddialar üzerinden değerlendirdiğimiz bir transferdi. Acaba Galatasaray'ın ihtiyacı olan e, santrfor mu diye, neler verebilir diye artık mutlu sona ulaşıldığı haberinin üzerine isterseniz değerlendirelim. Bir sağlık kontrolünden geçecek bugün. E, bu önemli zira e, sakatlık endişesi olan bir oyuncudan söz ediyoruz. Buna göre opsiyon maddeleri de zaten sözleşmesine konulacak. Seferovic ismini tüm hatlarıyla nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bir kere e, Diagne gittiğine göre, yani Diagne fayda ve e, sorunları bir arada yaşayan bir oyuncu. E, sorunlarını da alıp gittiğine göre Galatasaray'ın Muhammed'in de talipleri olması durumunda Gomis'in de yaşını düşünerek oraya bir montaj yapması gerekiyordu. Seferovic etkili bir isim. E, otuz yaşında, Galatasaray'ın randıman alabileceği bir isim ama kiralık olarak gelmesi bir, bir soru işareti bırakıyor. İkincisi, çok ciddi ve ayrıntılı bir sağlık kontrolünden geçirilmesi gerekiyor. Daha da önemlisi, sözleşmesine belli bir maç baremi koyup onu oynadıktan sonra hak edeceği ücretleri belirlemek gibi bir maddenin yerleştirilmesi gerekiyor. Çünkü bir seneliğine gelmiş bir...
on beş maç deniyor Ümit Aktan o e, maç sayısına.
Yani ben de duydum, on beş maç yeterli mi? on altıncı maç en kritik maçınızdır. Ee, o da sakatlanmıştır. Orada oynamak ister, sakatlığını gizlemek ister. Bu tür sıkıntılarla yaşamak durumunda kalabilirsiniz sezon içerisinde. Ama Seferovic etkili bir isim. Ön bölgede sorun çözebilecek bir isim. Eğer Falcao'ya dönmezse, doğru randıman alınmayı başarırlarsa, ki bu ayrıntılı bir inceleme sonucunda yapılacaktır. O zaman doğru yere doğru montajı yapmış demektir Galatasaray. Ee, Seferovic bana göre önemli bir isim, önemli bir golcü ama dediğim gibi soru işaretini de bir kenarda tutmak lazım. Ee, kiralık olması bende soru işaretini ikiliyor. İki tane soru işareti oluyor. Ee, ama e, yine de işte belli bir gol sayısına ulaşması, orayı Gomis'le birlikte kullanıyor olması, tabii ki Mustafa Muhammed giderse diyoruz, e, ne kadar randımanlı olacak bilmiyorum ama herhalde bunları ölçüp biçiyorlardır diye düşünüyorum.
Diagne'nin gidişiyle ilgili de birkaç cümle almak isterim sizden. on üç milyon euroya transfer edilmiş ve o dönemde de maliyeti çok konuşulmuş bir oyuncuydu Diagne. Ee, oynadığı süreçte de performansı ayrı tartışıldı, saha dışı gündemi ayrı tartışıldı ve en sonunda da bedelsiz olarak Karagümrük'e gitti. Diagne ile ilgili neler söylersiniz?
Yani Diagne e, bavulunda sorunlarıyla dolaşan bir isimdi. Her bakımdan. Yani saçının yapılması, disiplinsiz davranışları, penaltı noktasının üzerinde arkadaşıyla tartışan, hatta neredeyse itişip kakışan bir oyuncu olması, e, kenardan penaltıyı başkası atacak derken onun gelip topu elinden alıp zorla atmaya kalkması gibi e, bir takım sıkıntıları da beraberinde yaşayan bir isimdi. Galatasaray bu sıkıntılardan kurtuluyor. Daha disiplinli bir hücum hattına dönüşebilecek bir e, yapıya kavuşuyor. E, maddi yönden de e, yani öyle bir şey vardır ki zararın neresinden dönseniz kârdır. E, Diagne meselesinde de bir zarar söz konusuydu. sekiz aydır oynamamış bir oyuncu kendisini parlatacak olan doğru bir yere gitti. Ama Galatasaray'da Diagne'den kurtularak doğru bir karar verdi. Öndeki ferahlığı e, mutlaka ki Seferovic'le takviye edecekler. Gomis'le birlikte mi oynayacak yoksa Mustafa Muhammed de gidecek mi? Mustafa Muhammed de gidecekse oraya bir isim daha, böyle bir Halil Dervişoğlu gibi e, bir isim daha lazım. Yani forvet arkası da oynayabilecek e, hareketli santrfor tipinde bir isim daha lazım. E, bu da transfer politikasının yeniden gözden geçirilmesi anlamına gelecektir ama Diagne ile birlikte Galatasaray e, belki maddi yönden uzun vadeye baktığımız zaman zarar gördü. Fakat e, büyük bir sorundan da kurtulmuş oldu.
Bu hafta özellikle Galatasaray adına transferde hareketli geçmesini beklediğimiz bir hafta. Seferovic isminde bugün zannediyorum e, netleşecek. Ama bir de sağ bek için Dubois ve orta saha için Grillitsch isimlerinin ön plana çıktığını görüyoruz. Taraftarları yine heyecanlandıran isimler oldular.
Evet.
Ee, özellikle Okan Buruk'un geçen hafta çok fazla işaret etmesi üzerine ihtiyacımız var transferlere diye. Ee, bu iki takviyeyi nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle değerlendirelim. Okan Buruk'un altını çizdiği gibi e, kamp yaşamakta olan hazır oyuncuların gelip <clears throat> bir an evvel takımla uyum içerisinde sezona girmesi gibi bir talebi vardı. Bu talep yerine geliyor diyelim. Şöyle söyleyelim. Leo Dubois e, Doğru bir montajdır. Çok fazla ismini bildiğimiz bir oyuncu değil. İyi bir takımdan hazır olarak gelen bir kanat hücum beki durumuna dönüştürülebilecek bir oyuncudur. Ayrıca da e, yani savunmanın içerisine, üçlü savunmanın içerisine de sokabileceğiniz bir oyuncu formatındadır. Ama Grillitsch daha fazla tanıdığımız, daha iyi bildiğimiz bir oyuncudur. Ben bu altı sekiz kavramlarına karşıyım. Yani altı geride oynar, sekiz ileride oynar. altı hiç ileri gitmez, sekiz hiç geri gelmez değil. altı ile sekiz yan yana oynar. altı, sekiz, on hatta yan yana oynar. Bunlardan bazı meziyetleri daha fazla olanı savunmada top kapmak yönünde maharet geliştirir. Bazıları da hücumda şut atmak, kaleyi bulmak, e, gol pası üretmek konusunda becerilerini ortaya döker. Galatasaray eğer Grillitsch, e, Oliveira gibi bir ikili bir montajla önlü arkalı oynayacaksa o zaman sorunu çözmüş oluyor. Ben hala Emre Akbaba'nın iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray kendi oyuncusunu geri alarak Yunus Akgün ve Emre Akbaba ile güç kazanabilecektir. Hatta Emre Kılınç diyelim. Bu sene daha verimli bir oyuna dönüşebileceklerdir Okan Buruk'un elinde. Ee, Galatasaray'ın Grillitsch hamlesi çok doğru. Dubois hamlesini çok tanımıyoruz ama herhalde Galatasaray'da kendi Valentin Rozier'sini bulmuş olacak. Eğer Dubois'dan gerekli randımanı alırsa. Ama tekrar söylüyorum, keşke Kaan Ayhan'ı almış olsalardı.
Peki bu üç oyuncuyla da anlaşma sağlanması halinde size göre başka transfer yapılması gerekecek noktalar e, kalacak mı Galatasaray'da? Var mı hala? Devam etmeli mi transfer?
Var. Seferovic geliyorsa ileride bir sorunu çözmüş oluyorsunuz. Grillitsch gelirse orta alanda e, Taylan Berkan ikilisinin verimsizliğine çözüm üretmiş oluyorsunuz. Oliveira ile birlikte iki ceza alanı içerisinde, yani box to box dediğimiz iki kutunun içerisinde oynayabilecek önlü arkalı formatı da buluyorsunuz. Sağ kanadı da Dubois ile çözüyorsunuz diyelim ama bir stoper hala lazım. Abdülkerim Bardakçı veya Nelson'a bir şey olduğu zaman oraya zorunlu olarak e, orta alandan bir oyuncuyu, bir montajı ya da altyapıdan bir oyuncuyu koymak durumunda kalacaksınız. Bir stopersiz, e, üçüncü bir stoperi olmadan lig yarışına girmek e, doğru bir hamle değildir. O isim de Denayer değildir. E, yani çok yüksek maliyetli bir isim olmayabilir ama oraya bir üçüncü stoper daha lazım bu üç transferin dışında. E, onu da herhalde arıyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü sadece Nelson ve Abdülkerim Bardakçı ile e, bir dahaki Mayıs ayını hiç değişmeden kırk maç, kırk beş maç oynayacak bir savunma hattı oluşturamazsınız. Oraya e, koyacağınız oyuncu belki mesela Fenerbahçe Arao'yu aldı.
E, Kim Min-jae yok listede. Serdar'la Szalai ile oynayacak ama Arao'yu savunmanın içinde kullanabilir Dinamo Kiev karşısında. Galatasaray'ın savunmanın içine koyabileceği, devşirebileceği bir stoper şu anda bu kadronun içerisinde mevcut değil. Bence bu arayışa süratle girmelerinde fayda var.
Peki. Ümit Aktan çok teşekkürler yorumlarınız için. Size güzel bir hafta diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.